Dünya korona aşısı için sırada, virüse karşı en etkili aşı için siparişler başladı. O müjdeye imza atan Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci ise Türkiye için bir kez daha gurur kaynağı oldu. Ülkelerini unutmadılar. Türkiye aşıya rahatça ulaşabilsin diye Amerikalı ortaklarını devre dışı bıraktılar.
Hepinize merhaba sayın seyirciler. Bugün Özlem Türeci ve Uğur Şahin ile birlikte röportaj yapacağız. Tekrardan merhabalar efendim. Bize ne anlatacaksınız?
Merhaba Neva Hanım. Bugün size eşim Özlem Türeci ile birlikte Biontech aşısını bulma sürecimizi anlatacağız.
O zaman hemen başlayalım efendim.
İlk iş olarak mRNA ilacını temizledik.
Bir araya getirdik ve ardından doğru koşulları elde ettik. O zaman büyük miktarda mRNA üretebildik.
Bu üretimimizin ilk adımıdır. İkinci adımda ilk adımda orada bulunan tüm bu bileşenlerden bu mRNA'yı temizliyoruz.
Sonunda saflaştırılmış mRNA molekülü elde edebildik. mRNA çevresel etkilere duyarlı olduğu için onu korumamız gerekti.
Doğa bu kadar hassas molekülleri genellikle sınırlı durumlarda paketleyecek şekilde yapar. Tam olarak aynı şeyi yapıyoruz. Lipidleri mRNA ile karıştırıyoruz.
Lipidler ile mRNA arasında doğal bir çekim vardır. Bu lipidlerin mRNA çevresinde depolandığı anlamına gelir ve dış etkenlerden korur. Evet sayın seyirciler, bugünkü yayınımız sona erdi. Başka bir gün, başka bir yayında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.